Maşallah, subhanallah. Arkadaşlar dün gece bir kızımız olmuş. Gülce doğum yapmış. Maşallah çok da güzel bir kız olmuş. Bir arkadaşım da demiş ki şu kendi yetiştirdiğin düveleri bir göster demiş. Bunlar bizim kendi yetiştirdiğimiz Angus düvelerimiz. Bunlar anneler. Bunlar bizim kendi yetiştirdiğimiz düveler. Çiftliğimizin malı. Öfoz malımız. <coughs> Seher kızım.